Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine bir günlük fal açılımıyla karşınızdayım. Bakalım bugünkü günlük falımızda arkadaşlar neler çıkmış. Açalım bakalım. Evet arkadaşlar. Bakın sıkıntılarımızdan böyle bir ay doğuyor. Yani böyle bir hilal şeklinde güzel bir ay çıkmış. Bu sıkıntılı günlerimiz gidecek inşallah Allah'ın izniyle. Bakın şurada koşarak resmen, yani böyle hani koşarken <laughs> derler ya ayakları sırtına vuruyor diye. Bak eline bir şeyi almış tam şurada. Şurada eline bir şeyi almış. Nasıl koşuyor böyle? Elindeki belki bir kısmet olabilir. Bak şurada da birisi oturmuş. Tam şurada birisi oturmuş böyle. Sanki böyle oturduğu yerde rahat değil. Çünkü o oturduğu yerde bak böyle bir tabure gibi bir şey ama üstünde çiviler var yani resmen. Birisi yani oturduğu yerde rahat değil, diken üstünde oturduğu yerde, bulunduğu yerden memnun olmadığını düşündüm yani. Bakın hane içinde güzel bir şeyler var ya, böyle eğlenceli güzel bir şeyler var. Bak böyle şuralarda böyle eğlenceli bir şeyler var. Böyle havalara bir şeyler atıyorlar, tutuyorlar. Böyle çok güzel eğlenceli bir kalabalık var hanemizin içinde. Belli ki güzel bir şey olacak yakında. Evet, şurada da <clears throat> şurada yine bir bak şurada kocaman bir balık yakalamışız. Böyle gemi gibi, o kadar büyük ki bizim kısmetimiz. Yakında inşallah Allah'ın izniyle ulaşacak bize. Bak bu balık gibi şeyin üzerinde şurada sanki gecekondu gibi küçük bir ev var. Böyle bahçeli bir ev. Acaba bu bir bizim böyle bir gecekondu gibi bir şeyimiz vardı. Acaba onu biz böyle yeni yapılaşma olarak bir bina falan mı yapılacak buraya? Buradan size çok büyük güzel bir kısmet var. Bakın şurada öyle güzel bir kuş çıkmış. Böyle kuşun kanadında <clears throat> olumlu olumlu güzel güzel haberler var. Bak arkasında bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar hayatımızda güzel gelişmeler var. Evet, zaten bu yaşadığımız bayağı sıkıntılı zamanları yavaş yavaş atlatmaya başlamışız inşallah.
Böyle daha güzel günler geçirmeye başlayacağız arkadaşlar. Bakın şurada kocaman bir köpek çıkmış. Köpek bir sadık dosttur. Sadık bir arkadaşımızdan bazı konularda güzel fikirler alacağız. Böyle elinde çiçekle gelen biri var bakın. Elinde kocaman bir demet çiçek gördüm şurada. Ona böyle onu böyle arkasında saklayarak getirmiş ve size sürpriz yapacak sanki. Siz de böyle elinizi uzatmışsınız. Fakat sizin aranızda ufak bir böyle kırgınlık gibi bir şey varmış. Bu sanki bir gönül almak için yapılan bir hamle gibi görünmüş. Bak burada bir açık aydınlık bir kapımız var. Evet, gizli gizli düşmanlarımız var arkadaşlar. Böyle herkese iyilikler yapıyoruz. Çok iyi niyetliyiz falan ama biz farkında olmadan gizli gizli de düşmanlıklarımız var. Yani düşmanlarımız da kenardan kenardan kendilerini göstermeye başlamışlar arkadaşlar. Bakın şurada büyükçe bir şey var. Sanki bu büyük bir yani şöyle söyleyeyim. Siz burada ellerinizi yukarı doğru kaldırmışsınız. Bak bu büyük bir böyle melek gibi, peri gibi bir şey bu. Bak şurada da sen böyle ellerini yukarı doğru kaldırmışsın, böyle açmışsın ellerini. Öyle dualar ediyorsun ki arkadaşlar, öyle öyle dualar ediyorsun ki böyle hemen kafanın üstünde olurları var. Yani ettiğim bütün dualar Allah'ın izniyle olacak arkadaşım. Hem de en güzel şekilde olacak. Bak resmen Allah sana bir yardımcı gönderiyor. Ettiğin duaları duyuyor. Kabul edecek ettiğin duaları inşallah. Bak balıklar, kısmetler peş peşe geliyor. Büyük bir böyle boğa gibi büyük bir şey yakalamışsın. Bu büyük bir kısmet. Hemen hanenin içinde bak bu sıkıntının arasında da büyük bir kısmetin var. Böyle kocaman bir deniz kızı. İnşallah kısmetlerin çok. Hepsi tez zamanda gelsin. Bak birisi böyle maske takmış. Onun ismi de böyle arkadaşlar böyle ışıl gibi, ışık gibi bir isim olabilir. I harfleriyle I, L, Ş harfleri var. Artık bu harflerden siz türetin bakalım hangi isimler çıkacak. Arkadaşlar burada gizli bu isimdeki bir kişi sizin gizli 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 size düşmanlık yapıyor. Bak yüzüne maskeyi takmış. Böyle size güzel görünüyor ama arkadan da bayağı güzel oynuyor yani. Çok da yakınınız, evinize giren çıkan birisi. Evet böyle şurada birisiyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. Sanki o sizin konuştuğunuz kişiyi böyle bak arkasında biri var. Böyle eliyle itekliyor size doğru, size doğru yönlendiriyor konuşmanız için. Bak bu başka bir olay. Konuşmanız için size doğru bir erkeği yönlendiren bir kadın var.
Bu kadının sizinle ilgili güzel düşünceleri var bekar arkadaşlarım. 3 vakte kadar bu olayı yaşayacaksınız. Bak bu erkek güzel, kısmetli bir erkek. Temiz aydınlıkta çıkmış. Güzel güzel kısmetleri var. Yani bu sizi beğeniyor. Anne, belki annesi sizi beğeniyordur da hani sizi böyle bir tanıştırma olayı falan gibi bir şey olabilir bu. Ama kısmetli ve güzel çıkmış. Bak burada güzel güzel telefon görüşmeleriniz var. Siz de görüştüğünüzde bu kişi sizden birazcık kısa boylu. Ama siz bununla görüştüğünüzde bakın tavırları, davranışları falan çok hoşunuza gidecek. Bu iş olur diyeceksiniz. Güzel de kısmetler var. Annesi de iyi, aile de iyi bir aile. Bakın uzun bir yola gideceksiniz. Her yerde 4 rakamları çıkmış arkadaşlar. Dörtlere bir dikkat edelim. Yani 4 gün, 4 hafta gibi zamanlar olabilir. Bakın 4 ay içerisinde hayatınızı yeniden yönlendirip şekillendireceksiniz arkadaşlar. Böyle her şeyin artık bu sıkıntılardan, bu işte ne bileyim olumsuz olumsuz insanlardan, böyle etrafınızda dönen olaylardan falan böyle artık çok sıkılmışsınız. Artık hayatınıza yeni bir yön vereceksiniz. Ve şöyle bir konuşma yapacaksınız ev içerisinde ev halkıyla. Ben böyle böyle karar aldım. Ya, tabii ki gücünüz de var, güçlüsünüz de bu arada, güçleniyorsunuz da maddi manevi. Ben böyle böyle karar aldım. Hayatımdan bunları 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 çıkartıyorum. Benimleyseniz hep beraber, değilseniz de ben tek başıma kendi hayatımı yeniden kuracağım diyeceksiniz. Aydınlık, temiz bir hayat kuruyorsunuz. Bak burada bir ev çıkmış. Böyle sanki iki katlı bir ev gibi. Bu iki katlı ev hep çıkıyor. İnşallah birinizin böyle bir dubleks evde oturmak gibi bir muradı varsa inşallah Allah tez zamanda versin arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. Biraz da tabağımıza bakalım. Burada gördüklerim bu kadar. Evet şöyle tabağımızı da dökelim. Bak şimdi şurada aydınlık kapılarımız açılmış. Bak korumalarımızı yapmaya başlamışız yeniden. Böyle bak hanenin dışında kalıyorlar. İçeri gene şuralardan korunmaya başlamışız. Bak burada sen çıkmışsın, ellerini kaldırmışsın, dua ediyorsun. Karşında kocaman bir kuş çıkmış ama bu bir zümrüdü anka kuşu. Bak o kadar sıkıntılardan yılmışsın, bunalmışsın, artık böyle bitti ya tamam artık hiçbir şey istemiyorum dediğin anda böyle resmen küllerinden yeniden doğuyor gibi çıkmışsın arkadaşım. Bak kız çok kısmetlisin. Çok güzel kısmetlerin var. Böyle var ya ahtapot gibi şurada elini kolunu böyle uzatmaya çalışanlar var hanene doğru, bak sana doğru. Ama onlarla senin aranda bak böyle bir kapı var. Yani bunlar bu kapıdan geçemiyorlar. Çünkü bu bembeyaz temiz bir kapı ve bu senin kapın, bu seni koruyor. Ama bunlar sana artık ulaşamayacaklar.
Sen zaten kendine böyle temiz, güzel, temiz bir hayat, güzel temiz başlangıçlar yapacaksın. Çok az zaman kalmış arkadaşlar. Bakın burada kocaman bir Y harfi çıkmış. Baş harfi Y olan birisinden Y ve E harfleri var. Mesela Yasemin gibi olabilir. Y ve E harfli birilerinden büyük bir nankörlük görmüşsün. Ve o kişinin, bu bayağı da sevdiğim biriymiş. Bu kişinin karşısında seni başka biri savunmuş. Hayır, asla öyle biri değil diye kim artık seninle ilgili ne dedilerse. Bak burada kocaman bir tavus kuşu, bak kuyruğunu nasıl da kaldırmış. Çok büyük mutluluklar yaşayacaksın inşallah Allah'ın izniyle. Burada bir anahtar var. Anahtarın üstünde bir boğa var. Bir şey sahibi olacaksın arkadaşım inşallah. Allah kısmet edecek ve bir şey sahibi olacaksın hemen böyle yakında. Böyle sanki evdeydi araba anahtarı gibi. Artık gönlünde ne varsa inşallah hayırlısıyla karşına çıksın. Evet, bak burada dışarıdan gelen biri var, böyle sarılmışsın. Çok da sevdiğim ve özlediğim biriymiş. Böyle bayağı sarılmışsınız yani. Gördüğüne mutlu da olmuşsun. Uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın hane içinde. Hemen bugün yarın bak burada şişman bir bayan var. Böyle yüzü simsiyah çıkmış. O seninle uzun bir telefon görüşmesi yapacak. Böyle 3 vakte kadar, 3 gün 3 saat olabilir. Aman yani böyle dikkat et, sen fazla bir şey söyleme. Böyle almış vermiş her taraftan her yerden bak. Burada güzel bir şey çıkmış böyle deniz kızı. Deniz kızı çıkmış. Güzel güzel kısmetler var burada. Bak 3 kişisiniz böyle. Ellerinizi kaldırmışsınız. Böyle el ele tutuşmuşsunuz. Kollarınız bak. Bu birisi bak. Burada el ele tutuşmuşlar. Bu başka birisi burada burada. Böyle ellerinizi böyle kaldırmışsınız. Seviniyorsunuz. Yani böyle sanki halay çeker gibi çıkmışsınız. Bak 5 vakte kadar çok güzel bir şey olacak ve çok mutlu olacaksınız. Böyle hep birlikte mutlu olacaksınız. Yani tek sen değil, hepiniz mutlu olacaksınız hanece. 2 tane de yola gidiyorsunuz. Güzel temiz yollar. Uzun uzun telefon görüşmeleriniz var. Bak biraz sıkıntılarınızdan sıyrılmışsınız. Daha da kurtulacaksınız inşallah. Ama düşmanlıklara dikkat edin arkadaşlar. Düşmanlara dikkat edin. Bak burada yarasa gibi bak suratı, gözleri. Bak gözleri, yüzü, bak kanatları yarasa gibi. Yarasa gibi bir şey çıkmış. Böyle ne bileyim acaba böyle kendini belli etmeden gizli işler çeviren biri mi demek ki? Tam da bilmiyorum da arkadaşlar anlamını. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorumlarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.